فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin hayat rehberi olarak indirmiş olduğu kitabımızın on dokuzuncu sırasında yer alan Meryem Suresinin kırk beşinci ayet kerimesinden itibaren, yani kırk altıncı ayet kerimesinde başlayıp ellinci ayet kerimesine kadar okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbimiz kırkıncı ayetten itibaren Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babasına olan tebliğini bize ne yapıyordu? Aktarıyordu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam babasını İslam'a davet etmiş ve ey babacığım, Allah Azze ve Celle'ye yönel, ona itaat et, ona ibadet et. Senin hiçbir şekilde ihtiyaçlarını gideremeyen, yemeyen, içmeyen putlara tapma diye belirtmişti. Bu bölümde ise babası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ey babacığım diye başlayan sözlerine vermiş olduğu cevaplarla birlikte Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın karşılaşmış olduğu zorluğu, kendisine verilen mükafatı belirtecek. Rabbim Azze ve Celle bizleri de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Firdevs cennetinde komşu olanlardan eylesin kardeşlerim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın uslubu çok önemli. Her birimiz o uslup içerisinde olmalıyız. İnsanları güzel, tatlı dille İslam'a davet edebilmeliyiz. Eğer tatlı dille insanları İslam'a çağırmıyor isek onlara İslam'ı anlatmamalıyız. Hem İslam'ın içeriğini bilmeliyiz hem de tatlı uslupla onları kırmadan Allah'a davet etmeliyiz. Ve bu ayetlerde Hazreti İbrahim Aleyhisselam bunu gerçekleştirdi. Babası da o tatlı dille anlatmasına rağmen dedi ki, Estağfirullah. قَالَ اَرَغِبٌ أَنْتَ عَنْ آلِهَتِي يَا İbrahim. Babası ey İbrahim dedi. Sen benim ilahlarımdan yüz çevirmemi mi istiyorsun? Yani sen Allah'a itaat et derken benim yeryüzünde bu arkasından gitmiş olduğumuz, tabi olmuş olduğumuz putlardan yüz çevirmemi mi istiyorsun? Le illem tentehi le ercumennek. Eğer onlara dil uzatmaktan vazgeçmezsen, benim putlarımı kötülemekten, onların herhangi bir şey yiyip içmediğini söylemekten vazgeçmezsen, andolsun ki ne yaparım? Seni taşlarım. Vehcurni meliyye, uzun süre benden ayrıl git. Ne dedi? Sen beni putlardan mı uzaklaştırıyorsun? O putlarımı kötülüyorsun. Eğer sen onlara dil uzatmaya devam edersen, Ben seni taşlarım, yani seninle aramda hiçbir bağ olmaz, benden uzaklaş git deme durumunda oldu. Babası Azer dedi ki ey İbrahim, sen benim bu atalarıma zaten e, affedersiniz, sen bizim putlarımıza zaten itaat etmiyor, ibadet etmiyor, onları küçük görüyorsun ve bir de benim onlardan uzaklaşmamı istiyorsun. Bu Hazreti İbrahim'in putlara tapmamasını yadırgama ve hayret ifade eden bir sorunuydu Azer'in. Yani sen ufaklıktan beri bizim yanımızda doğdun, büyüdün, bizim her yaptığımızı gördün, şimdi çıkmışsın putlara itaat etmeyin diye bizi uyarıyorsun. Putlara tapmamak sanki akıllı bir kimsenin yapmayacağı bir işmiş gibi ne yaptı Azer? Ya sen akıllı birisin, bütün herkes de putlara tapıyor. Akıllı olmanla birlikte sen de bunlara ne yapmalısın? Tapmalısın deme durumunda oldu. Beyzavi Rahimullah şöyle der. Babası onun irşat hususundaki nazik ve yumuşak davranmasına kaba ve sert bir şekilde karşılık verdi. Biz insanlara anlatacağız, yumuşak bir uslupla anlatacağız. Onlar bize her daim sert bir şekilde ne yapacaklarmış? Karşılık verme durumunda olacaklarmış. Hazreti İbrahim babasına ne demişti? Ya ebeti, ey babacığım demişti. Azer ise ey oğlum deme yerine ne yaptı? Ona adı ile seslendi. Yani ey oğlum demedi, adı ile ya İbrahim diye seslendi. Putlardan bizzat yüz çevirmeyi yadırgadığı için haberi başa aldı ve soru edatı olan hemzeyi ondan önce getirdi. Sonra akıllı kimse putlara ibadetten yüz çevirmezmiş gibi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı yadırgadı. Sonra babası Azer, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı bu söyledikleriyle veya bu yadırgamasıyla da kalmadı. Şöyle tenkit etti, ona şöyle bir karşılıkta sert davranışta bulundu. Eğer ilahlarıma sövmeyi ve onları ayıplamayı bırakmazsan seni mutlaka taşlayarak öldüreceğim dedi. Anlatmanın veya insanları İslam'a davet etmenin üzerimize getirebileceği yükümlülükler bunlar. İnsanlara hakikati anlattığın zaman seni ya bütün peygamberleri kavimlerinden uzaklaştırdıkları gibi uzaklaştırmaya çalışacaklar, ya hapse atacaklar, ya senin üzerine bir takım belaların gelmesi için ellerinden geleni yapacaklar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı da başka surelerin içerisinde Rabbimiz Azze ve Celle'nin bildirdiği gibi ateşe atma durumunda oluyorlar zaten. Uzun bir süre sen benden ne yap dedi, uzaklaş git. Ben senin bu anlattıklarını dinlemek istemiyorum dedi. Azer hidayeti daveti bu cehalet ile karşıladı. Hazreti İbrahim yumuşak bir şekilde anlatmasına rağmen nazik ve edepli söze bu sertlikle karşılık verdi.
İnkarın iman karşısındaki durumu her zaman zaten böyledir kardeşlerim. Yani iman edenler inkar edenlerden devamlı bu tepkiyi ne yaparlar? Görürler. Ve burada bize İbn Kesir Rahimehullah'ın tefsirinde şöyle bir e, açıklamada belirtir. Siz bulunmuş olduğunuz meclislerde cahil olan kimselerle karşılaşırsanız veya cahillik yapan kişiler size sataşırsa onlara ne deyin? Hazreti İbrahim babasına şöyle demişti diyor. Selam olsun sana. Nitekim Allahü Teala insanların nitelikleri hakkında Furkan Suresi altmış üçüncü ayet-i kerimede bunu bize bildirir. Bilgisizler kendilerine takıldıkları zaman selam derler. Bilgi, bilgisizlerle karşılaşınca ne yapacağız? Selam diyeceğiz. Ve Kasas Suresi elli beşinci ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ve boş söz işittikleri zaman ondan yüz çevirirlerdi. Boş sözlerden de uzaklaşacağız. Bizim işlediklerimiz bize, sizin işledikleriniz ise sizedir. Selam olsun size, biz cahilleri aramayız derler. Yani cahillerle beraber oturup da muhabbet etme durumunda olmayız derler. kırk yedinci ayet-i kerimede Rabbimiz devam ediyor. Kâle selamun aleyk. İbrahim selam sana, esenlik içinde kal dedi. Se estağfiru leke Rabbi. Senin için Rabbinden mağfiret dileyeceğim. İnnehu kâne bi hafiyya. Çünkü o bana çok lütufkardır. Ve i'tezilüküm ve mâ ted'ûne min dûnillâh. Sizden de Allah'tan başka yalvardıklarınızdan da ayrılıyorum diye ekledi. İbrahim, benden sana hiçbir kötülük gelmez. Şimdi günümüzde Allah Azze ve Celle'yi birleyen, insanlara tevhidi anlatan kişileri gözümüzün önüne getirelim. Sözlerimizi işiten herkes bunu pür dikkat dinlesin ve tedebbür tefekkür etsin. Oturmuş olduğunuz meclislerde size dünyadaki maçlarımı anlatıyorlar. Siyasi partilerin almış olduğu oylarımı anlatıyorlar. Toplumun içerisindeki karışıklıklarımı anlatıyorlar. Ekonomik sıkıntılarımı anlatıyorlar. Yoksa Allah Azze ve Celle sizi yarattı. Size el, göz, kulak, ayak verdi. Verdiği bu nimetler karşılığında kendisini birlemenizi, cehenneme gitmeme adına onun kitabınızı okuyun diye mi söylüyorlar? Bunu ne yapalım? Çok güzel tedebbür edelim.
Bizler insanların Allah Azze ve Celle'ye ait olan isim, sıfat ve fiilleri öğrenip o isim, sıfat ve fiilleri bir başkasına vermemeleri gerektiğini kendilerine ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam da bunu yaptı. Babasını hakikate davet etti. Babası ise hakikat karşılığında sert bir üslup ile benim yanımdan defol git, gözüm seni görmesin, eğer burada kalırsan seni taşlayarak öldürürüm dedi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ise selam olsun sana dedi. Bize kötülük yapanlara biz yine ne demeliyiz? Onlarla tekrar konuşabilmenin formületesini aramalıyız. Onlarla değişik ortamlarda yine onlara tevhidi anlatmalıyız. Çünkü peygamberler kavimlerine merren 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 ne yaptılar? Tekrar tekrar tevhidi her ortamda aktardılar. Bizler de insanlara anlatacağız. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bunu akrabalık hakkından dolayı babasına daha çok ne yapıyordu? Üzerinde duruyordu. Babasının hidayet üzere ölmesini arzu ediyor ve istiyordu. Ben seni rahatsız edici hiçbir şey söylemeyeceğim. Allah'tan seni doğru yola iletmesini ve günahlarını bağışlaması için de Rabbime dua edeceğim dedi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bu yapmış olduğu duayı Allah Azze ve Celle zaten ne yapmıyor? Kabul etme durumunda olmuyor. Tövbe suresi yüz on ikinci ayet-i kerimede bu durumun, yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babasına nasıl Allah'a dua ettiği durumunu da Rabbimiz bize belirtiyor, açıklıyor kardeşlerim. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam senin için Rabbimden mağfiret dileyeceğim demişti. Bu demiş olduğu mağfiret dileme durumu nasıl olur diye bir soru gelirse bunun cevabını da burada vereceğiz. Hazreti İbrahim uzun bir süre babası için hayattayken ne yapmıştır? Mağfiret dilemiştir. Biz de hayatta yaşayanlar için mağfiret duamızı asla ne yapmayacağız? Eksik etmeyeceğiz. Rabbim Azze ve Celle yaşayan bütün insanlara mağfiret edip onlara hidayete ulaştırsın, kendisini birlemeye ulaştırsın diye dua edeceğiz. Hazreti İbrahim bunu ne yapmıştır? Yapmıştır. Ve Şam diyarına hicret edip de Mescid-i Haram'ı bina ettikten ve oğulları İsmail Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de on iki defa geçmektedir kardeşlerim. İshak Aleyhisselam ise on beş defa geçmektedir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Allah Azze ve Celle İsmail'i ve İshak'ı vermiştir. Ve sonra da yani onlar doğduktan sonra Rabbimiz hesabın görüldüğü günde beni, anamı, babamı ve müminleri bağışla diye ne yapmıştır? Dua etmiştir. Bizler de ne yapıyoruz? Anamızı, babamızı, müminleri Allah Azze ve Celle'nin bağışlaması için teşehhütte, son teşehhütte Rabbena atina fid dünya diye dünyada ve ahirette iyilik vermesi ve anamızı babamızı bağışlasın, müminleri bağışlasın diye Allah Azze ve Celle'ye dua ediyoruz. İşte Hazreti İbrahim bu duayı yapıyordu ve bu şekilde dua etme durumundaydı. Bunu İbrahim'de ve onun beraberinde olanlarda sizin için gerçekten güzel bir örnek vardır. Hani onlar kavimlerine demişlerdi ki biz sizden ve Allah'ı bırakıp da taptığınız, itaat ettiğiniz her bir şeyden uzağız. Sizi inkar ediyoruz. Yalnız Allah'a inanıncaya kadar bizimle sizin aranızda ebedi düşmanlık ve öfke baş göstermiştir. Yalnız İbrahim'in babasına andolsun ki senin için mağfiret dileyeceğim mümtehine dört ayeti nazil, nazil oluncaya kadar İbrahim Halil ne yapmıştır? Sahabeler bu ayet gelinceye kadar Hazreti İbrahim'e tabi olmuşlar. Hazreti İbrahim'in uygulamasını yapmışlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabeler. Sonra Allahü Teala ise Hazreti İbrahim'in bundan sıyrılmış ve dönmüş olduğunu bildirmek üzere Tevbe suresi yüz on üç ve yüz on dördüncü ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Bu her birimizin üzerine bir yükümlülük. Burayı çok güzel algılayalım, idrak edelim. Yaşantımız içerisinde gerekli olan bir davranış. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, cehennem ashabı oldukları meydana çıktıktan sonra, yani şirk üzere ölen kimseler yok mu? Allah Azze ve Celle'ye ortak koşarak bir takım partilerin, bir takım sistemlerin, bir takım ideolojilerin, bir takım yaşam biçimlerinin içerisinden gidip tağutu reddetmeyen, Allah Azze ve Celle'yi birlemeyen kimseler yok mu? O kimseler oldukları ortaya çıktıktan sonra akraba bile olsalar, çok yakının, yani annen, baban, amcan, dayın, halan, teyzen, çocuğun, hanımın, eşin fark etmiyor. Onlardan bile olsalar müşrikler için, Allah'a ortak koşanlar için mağfiret dilemek peygambere ve müminlere yaraşmaz. Peygamberin ve müminlerin yapacağı bir iş değildir. Müşriklere mağfiret dilemek. Ölünceye kadar mağfiret talebinde bulunacağız. Öldükten sonra ise o kimselerin mezarına gidip de mezarlarında mağfiret dileme durumunda bile olmayacağız. İbrahim'in babası için mağfiret dilemesi sadece ona verdiği bir vaatten dolayıydı ama onun Allah'ın düşmanı olduğu kendisine belli olunca, Allah Azze ve Celle'ye iman etmeyince ondan uzaklaştı. Muhakkak ki İbrahim çok işli ve halim idi. Tevbe suresi yüz on üç yüz on dört.
Ve kırk sekizinci ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle devam ediyor. Kardeşler, Estağfirullah ve i'tezilüküm ve ma ted'ûne min dunillah. Sizden de Allah'tan başka yalvardıklarınızdan da ben uzaklaşıyorum, gidiyorum. Ve ed'u rabbi asa ella ekune bi duai rabbi şekiyya. Ve yalnız Rabbime yalvarıyorum, Rabbimden istiyorum. Umarım ki Rabbime yalvarmakla bahtsız olmam. İsteklerimden, istediklerimden Allah Azze ve Celle beni mahrum bırakmadı, mahrum da bırakmaz şeklinde ne yapıyor? Hazreti İbrahim Aleyhisselam dile getiriyor. فَلَمَّا اعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. İşte onlardan ve onların Allah'tan başka taptıklarından ayrılınca diye diğer ayete geçiyor. kırk sekizde ise Hazreti İbrahim Aleyhisselam ben sizin kendi anneanneleriniz, örfleriniz, gelenekleriniz, yaşam biçiminiz yok mu? Onlarla ben sizi baş başa bırakıyorum ve sizin yanınızdan ayrılıp gidiyorum. Siz kendi yaşam biçiminiz neyse o şekilde yaşayın. Ben sizden uzaklaşıyorum. Ben Rabbime itaat ederim. Rabbime ibadet ederim. Ben Rabbimin bana olan ihsanını gördüm. Rabbimden başka benim yalvaracağım, yakaracağım hiçbir yer yoktur. Siz çeşitli ilahlara ne yapıyorsunuz? İtaat ediyorsunuz, ibadet ediyorsunuz. Bundan dolayı ben sizin bulunmuş olduğunuz bu kavmin içerisinde kalmam dedi ve hicret etti. Hicret ettikten sonra da Allah Azze ve Celle kendisine ne verdi? Kardeşlerim, diğer ayette Rabbimiz belirtecek. Hicret ettikten sonra kendisine onlardan daha hayırlı olacak bir nesil verdi. Yani Allah Azze ve Celle'ye el açıp babasının neslinin Allah'a itaat edenlerden olmasını, namaz kılanlardan olmasını istemiş diye Allah Azze ve Celle duasını Hazreti İbrahim Aleyhisselam kabul etti ve Hazreti İbrahim'den sonraki gelen bütün peygamberler Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın neslindendir. Nesli tamamen peygamberler nesli olarak ortaya çıkmıştır. Ve kırk dokuzuncu ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle bize buyuruyor. فَلَمَّا اعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. İşte onlardan ve onların Allah'tan başka itaat ettiklerinden ayrılınca ve hebnâ lehu İshâk'a ve Yakub, biz ona İshak'ı ve İshak'ın oğlu Yakub'u armağan ettik. Ve külen cealnâ nebiyya, ve hepsini de peygamberler yaptık. Allah Azze ve Celle oradan uzaklaştıktan sonra biliyorsunuz Hacer validemiz ile ilgili olan şeyi İshak Aleyhisselam olmadan önce Sare annemiz kölesini, cariyesini ne yapmıştı? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a vermişti. İsmail olmuştu. İsmail olduktan sonra İshak Aleyhisselam olmuştu. Bu İshak Aleyhisselam'la birlikte Allah Azze ve Celle kendisine İshak'ın bir de Yakup adında oğlu olacağını ne yapıyor? Belirtiyor. İshak Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de on beş defa, Yakup Aleyhisselam ise on altı defa geçmektedir kardeşlerim. İshak ve Yakup İsrail oğulları peygamberlerinin her birinin neyidir? Zaten atasıdır. İsmail Aleyhisselam ise sadece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin atasıdır. Onlar Şam bölgesine yerleştiler ve orada Allah Azze ve Celle'ye itaat etme durumunda oldular ve onların soyundan da Allah Azze ve Celle kendilerine ne verdi? Hayırlı bir nesil verdi. O hayırlı nesil devamlı atalarına dua ettiler. Allah Azze ve Celle'nin bağışlamasını istediler. Bizler de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı ve diğer bütün peygamberlere ne yapıyoruz bugün? Hayır dua ediyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duası ne olmuş oldu? Kabul edilmiş oldu. Allah Azze ve Celle Enbiya suresi yetmiş ikide şöyle buyurur. Üstelik bir de Yakup'u verdik. Ee, Hud suresi yetmiş birde İshak'ın ardından Yakup'u müjdeledik diye ne yapıyor? Belirtiyor. Burada Allah Azze ve Celle Yusuf Aleyhisselam'ı zikretmediğini, saymadığını, onun da bir peygamber olduğunu belirten müfessirler var. Fakat onun peygamber olarak belirtilmesinin yanında burada Hazreti Yakup Aleyhisselam ile müjdelenme durumu olduğu belirtilmektedir. Ve Bakara suresi yüz otuz üçüncü ayet-i kerimede Yakup Aleyhisselam'ın oğullarına şu vasiyeti çok önemlidir. Onlara ne demişti? Yakup Aleyhisselam, yoksa Yakup'a ölüm geldiğinde siz orada mıydınız? Yakup Aleyhisselam'a ölüm geldiğinde siz orada mıydınız? Hani o oğullarına benden sonra neye itaat, ibadet edeceksiniz demişti. Onlar da senin ilahına ve ataların İbrahim'in, İsmail'in ve İshak'ın tek ilahı olan Allah'a ibadet edeceğiz demişlerdi. İşte Kur'an'ın bu nassı bunu açıkça ne yapmaktadır? Belirtmektedir. Yani Allah Azze ve Celle burada sadece İshak'ı ve Yakup'u ne yapmıştır? Zikretmiştir. Yusuf Aleyhisselam'ı zikretme durumunda olmamıştır diye. Yusuf Aleyhisselam da Kur'an-ı Kerim'de yirmi yedi yerde geçer. Ve son ayet-i kerimede kardeşlerim, bu ayet-i kerime ile konuyu bitireceğiz inşallah. Rabbimiz ellinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve ve vehebnâ lehum min rahmetina, onlara rahmetimizden mal, çol, çocuk, dünyalıklar birçok nimeti lütfettik. Ve cealnâ lehum lisâne sidqin aliyye, ve onlar için yüce bir doğruluk dili verdik diye Rabbimiz Azze ve Celle ne yapıyor? Haber veriyor. İbrahim'e, İshak'a, Yakup'a ve onların soyundan gelen bütün Hayır üzere yetişen nesillere Allah Azze ve Celle ne vermiştir? Mal, mülk vermiştir. Dünyalık nimetler vermiştir. Onları kendisine itaat edenlerden kılmıştır. Kıyamete kadar İbrahim Aleyhisselam'a o nesil dua ettiği gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti de ne yapmaktadır? Dua etmektedir. Allah Azze ve Celle onların derecesini artırsın diye belirtmektedir. Rabbim Azze ve Celle bizim her birimizi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ve onun neslinden gelen, hatta ve hatta Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren gelen bütün peygamberlere ne yapsın? Rabbimiz bizi Firdevs cennetinde komşu kılsın. Allah'ın selatı ve selamı her birinin üzerine olsun. Allah Azze ve Celle bizleri de salih amel işleyenlerden eylesin kardeşlerim. elli birinci ayet-i kerimeden itibaren Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a geçecek, İsmail Aleyhisselam'a, İdris Aleyhisselam'a, diğer peygamberlerden bize örnekler verecek. Rabbim Azze ve Celle inşallah bu aktaracağımız derslerin içeriğini de algılayıp idrak eden ve onların bize tebliğ etmiş olduğu emirlere uyan kimselerden eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü.